Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeşile deymeden eve gideceğiz. Şuralara dikkat edin, gördüğünüz gibi yeşiller var. Hoppa, halley. Hemen gidelim. Arkadaşlar, hile kullanmak yok. Ne hile kullanmıyorsun diyebilirsiniz ama oyun ama videoda böyle <laughs> geçmeyecek tabii ki de. Evet. Ama kaykay alabiliriz. Hem ışınlanmak gibi değil. Uba buba uba uba. Şimdi evimiz nerede onu bulmaya çalışalım. Burada mısın? Biri. Ege YT, Ege YT diye bir şey olması lazımdı da. Galiba yok. Bakalım.
Abi, arabayı mısın? Yaptım.
Evet, bulduk. Ege YT.
Ne yaptın abi?
Bu video bu kadarmış. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın.